Bizim memlekette elbiseye urba, patatese pata, tenekeye urufla, ekmek pişirirken fırına otla diyorlarmış. Doğru mu? Şömineye ocaklık, balkona yazlık, yarına tınlık, ayrana katık diyorlarmış. Doğru mu? Sel çamura çığ, gürbeye fışkı, amcaya emmi, halaya da bibi diyorlarmış. Doğru mu? Cevile mısmıl, yufkaya fetil, bakıra stil, mantıya da sarımsaklı diyorlarmış. Doğru mu? Araziye yazu, cadıya cazu, sopaya küskü, yıkanmaya da yummak diyorlarmış. Doğru mu? Ses az geliyor. Azıca ecük, Şubat'a gücük, tavuğun yavrusuna cücük diyorlarmış. Doğru mu? Hamamda döner dirgen, kızılcağa giren, meşeye gürgen, sepete de gıdık diyorlarmış. Doğru mu? Düğmeye ilik, ayakkabıya çedik, pişmiş buğdaya hedik, tavuğun küçüğüne de ferik diyorlarmış. Doğru mu? Çalıya çipil, kavgacıya çitil, mandaya kömüş, sıraya da keşik diyorlarmış. Doğru mu? Teşekkür ediyorum.